Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ailede iletişimi konuşuyoruz, değerlendiriyoruz, inceliyoruz. Nasıl daha iyi bir iletişim kurabiliriz? Ailedeki bireylerle, eşimizle, çocuklarımızla, akrabalarımızla bunları inceliyoruz. Açık ve somut iletişim sağlamamız gerekiyor. Bu videodaki inceleyeceğimiz kural. Etkin iletişimin en önemli özelliklerinden biri mesajın açık ve somut olmasıdır. Bu özellikle problem çözmede etkili olur. İnsanların çoğu genellikle çift anlamlı mesajlar vererek konuşur ve bu nedenle sorunlar çözülemez. Konuyu saptırmak ya da bir defada birçok sorunu dile getirmek de sorunu çetrefilleştiren alışkanlıklar arasındadır. Somut ve net konuşmadığımızda karşı tarafta gerçeklere dayanmayan beklentiler oluşur. Bunun üzerine gerçeklerle uyuşmayan suçlamalar başlar ve tartışmalar çıkar. Kim haklı, kim doğru, kim yanlış çatışmaları gündeme gelir. Aldığımız bütün kararların nedenlerini aile fertlerine açıklayın. Ne karar olursa olsun sonuçlarını ailemizde açıklamamız gerekiyor. Çocuklarımızı yetiştirirken belli bir kurallar koyarız. Hiçbir izahatta bulunmadan bunlara uymalarını talep ederiz. Hangi kuralı niçin koyduğumuzu çocuğumuza uygun bir dille açıklarsanız çocuk bunu ilk başta kabul etse de etmese de makul bir nedenle dayandığını bilecektir. Bir kural konuluyorsa onun nedenini açıklamak gerekiyor. Eşinize, ailenize açık olmak gerekli. Bunun tekrar edilmesi çok önemlidir ve siz yokken karar alması gerektiğinde çocuk bu nedeni hatırlayacak ve buna uygun davranacaktır. Neden sonuç ilişkisi öğrenmesi de bir başka artıdır. Örnekler verecek olursak somut olalım dedik, açık olalım dedik ailemize karşı. Kadın, hanımefendi diyelim, kocacığım mutfağın musluğu bozuldu, ne zaman tamir edebilirsin dedi, talebi var. Koca en kısa zamanda dedi. 2 gün sonra kadın, bu evde hiçbir şeyle ilgilenmiyorsun. Her zaman böyle yapıyorsun. Demek ki tamir etmedi. <laughs> Koca sana en kısa zamanda demedim mi? Ben de keyif çatmıyorum. Ne anlayışsız bir kadınsın şeklinde geri dönebilir. Bu da iyi bir iletişim mi? Tabii ki de hayır. Nasıl olabilirdi? Örnek bir iletişim, etkin bir iletişim. Kadın musluğun tamir edilmesini talep etti. Koca da en kısa zamanda dedi ama salladı gitti, tamir etmedi. Sonrasında eşine daha tersli bir cevapla devam etti olay.
Koca ne yapması lazımdı? Böyle bir talep var. Musluğu ne tamir edebilir misin? Ne zaman tamir edebilirsin şeklindeki cevabı hafta sonuna kadar idare et. Rica ediyorum. Bu hafta işler yoğun. Eve yorgun geliyorum. Cumartesi öğleden sonra ilk işim mutfak musluğunu tamir etmek olacak şeklinde bir cevap. Yerinde bir cevap olacaktı. Kadın daha 5 gün var. Neyse canım idare ederim. Cumartesi günü musluk tamir edilir. Kadın eşini suçlamaz. Adam da eşine çıkışmaz ve aile içi iletişim zedelenmemiş olurdu. Bir başka örnekse küçük kız dedi annesine, ağabeyim arkadaşlarıyla sinemaya gidiyor. Ben de gitmek istiyorum. Anne, hayır olamaz gidemezsin dedi diyelim. 3 gün sonra kız, anneciğim ağabeyim arkadaşlarıyla sinemaya gidiyor. Ben de gidebilir miyim dedi tekrar. Anne, ne laftan anlamaz çocuksun ya. Geç 3 gün önce söyledik gidemezsin işte. Ne biçim çocuksun derse olur mu? Aynı konuşma sürekli tekrarlanır. Kız annesini anlayışsız, duyarsız bir kadın olarak görmeye başlar. Annenin verdiği bu yanlış cevapla. Nasıl olabilirdi? Anneciğim dedi, ağabeyim arkadaşları sinemaya gidiyor. Ben de gitmek istiyorum talebinde bulundu çocuğunuz, kızınız. Anne de ne demesi lazım? Buna izin veremem. Çünkü ağabeyin gittiği filmlere gidebilmen için birkaç sene geçmesi gerekir. Nasıl ağabeyinin pantolonu sana büyük geliyorsa onun gittiği filmlerde biraz büyük işi. Biraz büyüyor, ondan sonra gidersin denilebilir. Şu gazeteyi getir de seninle gidebileceğimiz filmlere bir bakalım. Beraber gideriz. Akşama da babana, abinlere anlatırız şeklinde güzel bir iletişim cevabı verilse aile ortamı süper olacak. Kız da bir an önce büyümeye hayal edecektir. Azarlayıcı bir cevap verilse annenin ne kadar duyarsız olduğunu düşünecektir demiştik kız ya da çocuklarımız. Esen kalın.